Buyurun Sayın Şahin.
Efendim, iyi yayınlar diliyorum. Ben de milletimize başsağlığı diyorum, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Sağ olun. Duy
Evet, milletvekili arkadaşlarımızla birlikte bugün İskenderun'dayız. Ee, tabii devlet hastanemizin yıkılan bir bloğu vardı. Orayı birlikte ziyaret ettik. Maalesef herhangi bir çalışma yok. Vatandaşlarımız kendi hastalarını, göçük altında kalan hastalarını kendileri kurtarmaya çalışıyorlar. Ama daha acı bir tablo ki yan tarafta e, sağlam kalmış olan bina, gerçi sağlam da pek gözükmüyor ama orada da sağlık çalışanları muayene yapmak durumunda kal- kalıyorlar ve zor koşullarda çalışıyorlar. Buradan sizin vasıtanızla Sağlık Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. İskenderun Devlet Hastanesi'nin çöken kısmının yanında kalan blokta çalışan sağlık çalışanları da risk altındadır. Bir artçı sarsıntı bu binaların da çökmesi ve altında sağlık çalışanlarının kalma ihtimali vardır. O nedenle bir an önce İskenderun Devlet Hastanesi'ndeki çalışmaların durdurularak bir çadır hastane kurulması ve tüm muayene işlemlerinin, özellikle ölü muayene işlemlerinin, adli işlemlerin bu çadırda bir merkezde yapılması talebi var sağlık çalışanların. Sizin vasıtanızla Sağlık Bakanlığı iletmek istiyorum. Yine aynı zamanda iki günden bu yana sağlık çalışanları ve özellikle olay yeri inceleme için gelen emniyet mensupları iki gündür herhangi bir gıda konusunda bir destek alamadıklarını, efendim barınma konusunda herhangi bir destek alamadıklarını belirtiyorlar. Bu konuda da yine İçişleri Bakanlığı yetkililerine seslenmek istiyorum. Kamu görevlileri, başka illerden buraya görevlendiren kamu görevlilerinin beslenme ve barınma ile ilgili problemleri de çözülmelidir ki daha efektif şekilde hizmet verilsin. Gördüğünüz üzere arkamızda İskenderun Limanı'nda bir yangın halen devam etmekte. Dehşet bir manzara, yine şehrin pek çok yerinde farklı dramlar görüyoruz. Altyapı tamamen çökmüş. Efendim yollar tamamen birbirinden kopmuş, köprüler ayrılmış, bazı bölgelere sular basmış ve vatandaşlar büyük bir sıkıntı yaşıyorlar. Bunu görüyoruz. Bir an önce yoğun bir şekilde bir yardıma ihtiyaç var ve bir organizasyon kopukluğu var ve sağduyulu bir devlet yetkililerinin birinci elden burada bir organizasyonunu sağlamalarında büyük fayda olduğuna inanıyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki.
Ve birlik ve beraberlik içinde inşallah bu zor günleri hep birlikte atlatacağız efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ee, kol, kolay gelsin. Ee, şimdi C H P milletvekilleri de